Etrafı arayın. Siz arabaya, siz de ormana bakın. Koş, koş Derin, koş. Hadi dayanacak gücüm oh, kalmadı. Dayan, dayan, biraz daha dayan. Ah! Ah! İyi misin, iyi misin? A ne oldu, Ayak, ayak bileyim. İyi mi? Gel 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 tutun bana tutun bana ah. tutun gel gel ah. gel gel yavaş <laughs> yavaş yavaş yavaş. <laughs> Bak bu evlerden bir tanesinin içine gireceğiz ve saklanırız tamam mı? Nasıl ya? Ya birileri varsa ya uyuyorlarsa? Tam biri varsa da o zaman yardım isteriz. <laughs> Sen buradan atlayabilecek misin? Ben ayağımı böyle koyayım. Yavaş yavaş merdiven gibi. Yavaş yavaş. Ver ayağını. Ah. Ah. İyi misin? Çok acıyor. Tamam tamam bak biraz gayret et geldik. Hadi ah. gel. Gel gel gel. Yavaş. Ah. Gel. yapıyorsun? Sakın, sakın yakma. Tamam. Gel. Tamam, mı? Tamam. Gel, gel böyle. Oh. Mm. Çok mu acıyor? Evet. Gel, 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 gel. Böyle yat şöyle. Ah. Neresi? Bilek. bilek. Bilek, tamam. Ah, onu Tamam, bir şey yakalım. Gel. Ben bakayım şimdi ne yapabilirim. Geçiyor. Bakalım evde bir şeyler var mı? Oğlum sen burada bekleme. Aa, aa git, ne olur. Ya bak, buradayım, geleceğim tamam mı? Hemen geliyorum. Evet. Gel yani biraz buz koyalım. Yavaş, yavaş. Koyuyorum. Tamam. Koydum. Mm. Tamam, geçecek şimdi, geçecek. Bak, ona kadar say. Say. Sekiz, dokuz, on. Tamam, tamam. Kaldır. Oh. Ama kalması lazım. Mm. Bak, kalsın böyle. Bu mm. kadar canım yanmamıştı. Ee, ne tatlı bir canım varmış senin. Ya ne biçim konuşuyorsun? Beni daha kaçırdılar, kafama silah dayadılar. Gözümün önünde kaza yaptın ya, öldün sandım. Travma üstüne travma yaşadım. Ne hale geldim? Sen nasıl davranıyorsun bana? Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Belki birazdan burayı da bulacaklar. Biliyorsun değil mi? olabilir. Son anlarımızı yaşıyor olabiliriz diyorum. Hmm, sanmam ama tabii mümkün. Öyle beraber öleceğiz diyorum sana. Ay seni bilmem ama ölüp de birilerini sevindirmeye hiç niyetim yok benim. Yani yukarıda tut. Kimden bahsediyorsun? Babandan. Laf mı sokuyorsun? Yani şu, şu haldeyken pes. Bak gerçeği söylüyorum. Bunu yukarıda tut. Evi... Evi onların yaktırdığını düşünüyorsun. Değil mi? yani yaptıklarının yanında keşke evi yaksalar lafı bile olmaz. Ali ne demeye çalışıyorsun? Açık açık konuşur musun? Bak Derin, senin baban... Tamam. Tamam, babam gerçekten korkunç şeyler yaptı. Tamam mı? Onu savunacak değilim. Sence o adamlar kimdi? Ha? Seninle ne dertleri olabilir? Hiçbir fikrim yok. Acıdı. <Gülüyor> <Of>. <Gülüyor> Belki burada bir yerde telefon vardır. Baktın mı? Yok. Baktım. <laughs> Ali ne yapacağız? <laughs> Bilmem. Yani bu adamlar babanın düşmanları. Belki intikam falan peşindelerdir kim niye intikam almak istesin ki babamdan? Canını yaktığı masum insanlar. Ne kadar masum insanlarsa artık silah zoruyla kızını kaçırıyorlar. Ya babam her ne yaptıysa karşılığı bu mu olmalı sence? Yani tabii senin de suçun yok ama. Ne <laughs> bazen insanın canı yanıyorken gözü dönünce asla yapmayacağı şeyleri yapıyor. Ali sen ne demeye çalışıyorsun? O adamları mı savunuyorsun? Sen, sen babanı mı savunuyorsun? Ya yeter ya baban, baban, baban sürekli baban yani sanki senin baban. Ne? Ne? Benim babam ne? Söyle. Ha? Söyle senin baban katil de. Ali tamam ben öyle demeyecektim. Ya benim babam kimin katili sen biliyor musun? Ali biliyorum özür dilerim. Ya sevdiği kadını öldüren adamın katili. Tamam, bağırma lütfen. O adam annemi neden öldürmüş biliyor musun? Ha? Tam beni yanına almış, babamla kaçacaklarken... ...tam bütün bu zorbalıktan, tehditten, eziyetten kurtulacakken... Hı. ...mutluluğa kavuşacakken neden gidememişler biliyor musun sen? Hı. Kim engel olmuş biliyor musun? Ha? Senin baban. Benim babam mı? Ah, ne alaka ya? Bak dedim. O adamın kardeşi senin baban. Tamam mı? Senin baban gammazlamış benim annemle babamı. Senin baban abisine söylemiş kaçacaklarını. Benim annem senin baban yüzünden ölmüş. Yalan söylüyorsun. Bak Tüm hikayeyi öğrendim, tamam mı? Burada esas yalancı senin baban. Tekin Mirkelemoğlu, ki gerçek soyadı ne biliyor musun? Ali neydi? Görgün Görgünoğlu. Annemle aynı soyad. Benim mezar taşımın üzerinde yazan soyad. Şu an saçmalıyorsun, tamam mı? Saçmalıyorsun. Kim, kim uyduruyor bunları? Bak, kendi babasını, dedemi, anneannemi hepsini öldürmüş. Sonra tüm suçu babama yıkmış. Sonra gidip soyadını değiştirmiş ve saygın bir iş adamı olmuş. Bunlar gerçek değil tamam mı? Gerçek değil sen bana yalan söylüyorsun. Böyle bir şey olamaz. Ya derin neden babam bana bu kadar bileniyor? Neden şampiyonla bu kadar uğraşıyor? Ha? Neden bizi öğrenince bu kadar çıldırdı? Bu kadar ortalığı yakıp yıktı? Ha? Niye bu kadar tuzak kuruyor bana? Yalan söylüyorsun Ali. Yalan söylüyorsun bana. Yalan söylüyorsun. Yalancısın sen. Yalan. derin. bana! Tamam. Tamam. İnanmıyorum. İnanmıyorum sana. Sen de haklısın. İnanması güç. Yok. Yok o kadar da değil. Yani benim babam katı, sert bir adam. Hatta acımasız. Ama yok. Yok yani olmaz. Zaten Şahin abinin bütün bunları kabullenmesi saçma. Saçma. Öyle öyle değil mi sence de? Değil. Her şeyden vazgeçmişti. Hayattan vazgeçmişti. Yalan söylemediğini nereden biliyorsun? Ne kadar tanıyorsun ki onu? <laughs> Belki seni kaybetmemek için yalan söylüyordur. Baban itiraz etmedi. Onlar hesaplaşırken ben oradaydım. Ben değildim ama. Tamam. Neye inanmak istiyorsan, kime inanmak istiyorsan inan. Ben şampiyona inanıyorum. <laughs> Hala ona baba diyemiyorsun ama. Benim canımı mı yakmaya çalışıyorsun? Ben öğreneceğim. Ben öğreneceğim kimin yalan söylediğini. Buradan bir çıkalım, bir kurtulalım. Tamam mı? Ben öğreneceğim, araştıracağım. Dayan, dayan, tamam mı? Hadi, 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 hadi. Gel, gel, gel. Gel, Derin, gel, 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 gel. Çok, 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 çok. Dayan, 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 dayan. Durun! Ali. Ne oldu? İyi misin? vuruldun mu? Hayır. gel, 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 gel. Gel, Gençler. Buraya kadar. hemen. Oh. Kızım. Neyse kızım. İyi misin? İyi misin? Tamam dayan. İyi. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Ali. Ah, Geçti. Ali iyi misin? Ali. Geçtim. Ali. Geçti. Ali. Ali. Geçti. Ali. Yok, yok, yok. İyi, i̇yi şey. misin oğlum? İyi misin? Geçti. Nasıl canın çok yanıyor mu? Yo, Yok. geçti. Nasılsın Derin? Bilmem. Rahat bırak onu. Dün gece senin gerçek yüzünü görmüş olduk. Tekin. Elimizde büyüyen kız utanmadan neler söyledi bana değil. Bunun sebebini burada konuşmayalım şimdi. Konuşma. Hadi kocana git. Hadi sakin ol. Gel. Bizim işimiz bitmedi mi? Artık hadi gidelim. Gidiyoruz. Deli. Canım. de şükürler olsun. Hadi gidelim. Bir dakika. Hayatımı kurtardığın için sağ ol. Bir şey değil. Derin. Kendine iyi bak. Çıkalım artık? Hadi Ali. Dikkat et. Kimmiş bu herifler? Bertel miymiş? Fidye istemek için kaçırmışlar. Allah kahretsin. et yavaş. Hiç bırak. Çok sarsıldı. Bir süre üstüne gitmeyelim. Ama adamlarınız ötersen yanarım. Ben yanarsam para da yanar.